Herkese selam arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Kusura bakmayın, karşınıza bu şekilde çıkmak istemezdim. Biliyorsunuz birkaç gündür Bursa'dan geldiğimden beri çok hastayım. Bugün biraz daha kendimi iyi zannediyordum. Gece saat 1'de falan biraz bir şeyler yedim. Niyetlendim, yattım. Ama bu adliyeye gittim biliyorsunuz. Eros'umuzun biliyorsunuz mahkemesi vardı. Şu masumu görüyor musunuz? Ah, mahkemesi vardı bugün. Küçükçekmece Adliyesi'nde. İnanılmaz derecede kalabalıktı. Çok kalabalıktı. Bayağı hem de anlatamam size. Yani bu masum canın hakkını aramaya o kadar insanlar gelmişti ki. Onu biliyorum. Bizi görüyordu zaten. Adım gibi eminim. Oraya gittik işte. İnanır mısınız? O kadar havasızdı ki adliye, anlatamam size. Bir anda başım döndü, tansiyonum düştü, çok kötüydüm, elim ayağım titriyordu. 10.30'da mahkeme başlayacaktı. Erteliyorlar devamlı, devamlı erteliyorlar. Saat 3 oldu bitmiyor. En son 3.30'da falan işte açıklama yaptılar. Ama bayağı bir kargaşa, beni duvara sıkıştırdılar. Kaldım böyle, eziliyordum, çığlık attım, nefessiz kaldım. Mecbur arkadaşlar, çok kötüydüm ve orucumu bozdum. Allah beni inşallah affeder ya Rabbim. Affetsin. Ama tabii ki orucum bozmak zorundaydım. Çünkü çok kötüydüm arkadaşlar. İnşallah Rabbim affeder. Yani zaten dün doktor demiş hani tutma bir gün, iki gün daha istersen. Çünkü iyi değilsin. Bakın serumlar, 3 tane serum yedim. Hala sesimden de belli. Doktor tutma dedi. Çünkü bağışıklığını güçlendirmen lazım. Çok da zayıflamışım hatta. Bu olay benim ciddi anlamda psikolojimi çok arkadaşlar fazlasıyla bitirdi. İnanın bitirdi. Oysa çok güvenmiştim. Çok inanarak gitmiştim. Ama şöyle bir şey vardı. Tutuklanması için kanunen bir yasa yoktu öne konulacak. Çünkü yasa yok. Yasa çıkarılmadığı için koyamadılar maalesef. 2 sene dediler. 2 senenin de yatarı yok biliyorsunuz. Çok aşırı derecede üzüldüm. Şimdi dışarıdaki bütün bu hayvan sevmeyen insanlara aslında bir güven vermiş oldular. Ne kadar doğru sizce? Yani böyle insanların dışarıda gezmesi doğru mu? Değil tabii ki. Yani bugün hayvana yapan, ben her zaman arkasındayım. Çocuğa, kadına, herkese yapabilir. Çünkü caninin türü, ırkı, cinsiyeti olmaz. Asla ve asla olmaz. Onu kafasına koyduktan sonra her şeye zarar verir. Verir yani. Bu insanların toplumda gezmesi bana göre çok büyük bir tehlike. Gerçekten öyle.
İnanın çok üzüldüm. Ama vicdanen aslında biraz da neden rahatım biliyor musunuz? Koşturdum, mücadelemi ettim. Ne olursa olsun yapmaya çalıştım bir şekilde. Dedim ki artık masum hayvanların hakları yerde kalmasın. Yapabildiğim kadar, duyurabildiğim kadar bir şeyler yapayım. Bugün iftar menüm yok, hiçbir şeyim yok. Bir ayran içtim. Bir de şimdi bunu meyve suyu içeceğim. Gece sahurdakileri duruyorum halen. Ne iştahım var, ne bilmem neyim var. Ama acilen kendimi düzeltmem lazım. Bir kere çok hastayım. Sağlığımı kaybedebilirim. Korkuyorum. Kendimi düzeltmem lazım. Ama bugün yine anladım. Geçen o adliyede ben de biliyorsunuz haksızlığa uğramıştım isim değişikliği yüzünden. Aynı adliyede, hatta onları da gördüm orada. Aynı adliyede yine bu sefer de Eros'umuz haksızlığa uğradı. Ya bizim aslında tek istediğimiz ne biliyor musunuz? Yasa. Yasa çıksın. Biz yasa istiyoruz. Yasa çıkarmak aslında o kadar kolay ki. Zinayı kaldırmanız bir saatinizi almadı. Zinayı yasadan kaldırdınız mesela. Bunu da yasaya koyabilirsiniz aslında. Çok kolay. Eğer Müslüman bir ülkede yaşıyorsak bazı şeylerin de günah olduğunu bilmeliyiz bence. Bir cana kıymanın, bir canın yakmanın, bir hak yemenin, bunların günah olduğunu bilmeliyiz. Onlara göre de yasa koymalıyız bence. Aman hayvandır demeyin hiçbiriniz. Sakın. Gerçekten demeyin. Bunlar karşımıza yarın bir gün mahşerde çıkacak. Ne tuttuğumuz oruçlar kabul olur, ne ettiğimiz ibadetler. Bir şeyi görmemezlikten gelemeyiz. Ben A parti, B parti olarak asla ve asla bakmıyorum. Geçen de söyledim. Bana göre hepsi aynı. Hepsi dünyada kocaman bir pasta. Hepsi birer pastadan dilim almış. Hayatlarına bakıyorlar. Vay ölenin haline diye geçiniyorlar. Ben öyle düşünüyorum yani. Öyle de zaten. Yani ben bugün adalet sisteminin tamamen çöktüğünü anladım. Bana göre. Şimdi neye güveneceğiz? Ya bu insanlar, bu insan demeyeceğim. Bu canilere şu anda siz güven vermiş olmuyor musunuz? Caydırıcı bir şeyler yapmadığınız sürece siz bunlara güven vermiş oluyorsunuz. Bak yaptım, elim kolum sallayarak çıktım, oh sefam olsun diyerekten devam ediyorlar hayatlarını. Adalet bu mu? Ama Rabbimin adaletine her zaman inanıyorum. Bir gün onun adaleti tecelli edecek. Adım gibi eminim.
Bizler bu kadar felaketleri, bu kadar kötülükleri boşa yaşamıyoruz. Aslında yaşadığımız felaketlerin altında nice masum kanların, nice masum gözyaşların ahları var. Kimse bunun farkında değil. Gerçekten öyle. Bazen yorumlara yazıyorlar. Filistin için, Gazze için veya bilmem için niçin ses çıkarmadınız? Bunlara da geleceğim. Hepsi için ses çıkardım. Hepsi için konuştuk. Benim konuşmamla sadece olmaz. Onun konuşması da sadece olmaz. Bunun konuşması da sadece olmaz. Kaç tane Müslüman devletiz? Hepiniz sustunuz. Hepiniz izlediniz. Bizler küçücük bir karınca kadar bir topluluğuz. Bizler ne yapabiliriz ki? Eğer siz el birliği vermiş olsaydınız emin olun o savaşlar olmayacaktı. O kadar çocuklar da ölmeyecekti. Hiçbiriniz el birliği şeklinde yapmadınız. Hepiniz sustunuz. Çünkü rant meselesi vardı aranızda. Sonra gelip insanlar birbirlerine yazıyorlar. Niçin çıkartın sesinizi. Birilerinden sesini çıkarmasını beklemeyin. Siz çıkartın, siz paylaşın. Siz de onlar için konuşun. Siz de onlar için mücadele edin. Niye birilerinden bir şey bekliyorsunuz? O zaman öyleyse. Ben kendi adıma konuşayım. Ben her şey için. Ben Azerbaycan'da savaş olduğu için de hiç kapatmadım çenemi. Şehit olduğu zaman da hiç kapatmadım çenemi. Deprem olduğu zaman da kapatmadım çenemi. Hayvanlarda da, çocuklarda da, kadınlarda da, her şeyde ve her şeyde konuşmaya devam ettim. Yeri geldi tehdit yedim. Yeri geldi prim dediler. Yeri geldi bilmem ne. Bu ülkede kadınların, çocukların, hayvanların üzerinden prim yapılmayacağını herkes bilsin. Çünkü yapılmıyor. Bunun adına prim yapamazsınız. Bu ülkede götünü başını açan herkes zaten star. Bu ülke tamamen ters işliyor. Herkes geçsin bu olayı. Yalan, yalan. İki yüzlülüğe gerek yok. Bir kere kabul edelim. Ben geçen de söyledim. Neyi eleştirdiyseniz, neyi sevmiyoruz dediyseniz baş tacı ettiniz. Zengin ettiniz. Üstelik dışarıda gördüğünüz anda resim çekilmek için sıraya girdiniz. Ben bunların hepsine şahidim. Birbirinizi yediniz onlara resim çekilmek için, videolar çekilmek için. O yüzden kimse kimseyi kandırmasın. Kimse kimseyi. Yani artık gerçekten Sağlıklı bir şekilde orucumu tutup videolarıma dönmek istiyorum. Bugün zaten Allah'ın izniyle inşallah sahuruma kalkacağım, devam edeceğim. Allah hastalık verdi sonuçta. Olabilir. Hastaydım. Borcum neyse Rabbime tabii ki öderim borcumu. Allah'ım kabul eder inşallah. Buna da belki bahane bulacaklar. Ki buldular da zamanında. Bunu yapamazsın, şunu yapamazsın, sen yapmamalısın, şunu yapmamalısın. Hiç umurumda değil artık kimse. İnsan istediği her şeyi yapmalı. Çünkü seni insanlar eleştirmeye devam edecek. Bu sözü sakın unutmayın. Her şeyi yapmalı. Çünkü sen istediğini yap, istediğini yapma. İnsanlar seni eleştirmeye devam edecekler. Bu böyle. Bunun adına kimi prim diyecek, kimi bilmem ne diyecek. Ne derlerse desinler. Bu ülkede zaten herkes her şeyden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama kimi Allah rızası için yapmaya çalışıyor, kimi prim için yapıyor, kimi sayfası büyüsün, kimi para kazansın diye bir şeyler yapmaya çalışıyor. Vallahi ben bu işin hiç para boyutuna bakmadım. Hiç de bakmıyorum. Umurumda da değil. Ben çok paralar kazanan biri değilim. Aç da değilim, şükürler olsun Rabbime. Açıkta da değilim, Rabbime binlerce şükürler olsun. Öyle kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş derler ya. Ben Rabbime binlerce şükür olsun. Bir kapı kapanıyor, bir kapı açılıyor. Öyle bir derdim de yok. Kimseye ağlayıp da sızlamıyorum bana şunu yapın, bunu yapın. Öyle bir derdim de yok. Öyle videoda hiç hayatım boyunca da çekmedim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Böyle bir şey var yani. Allah der ya, yürü ya kulum derse yürürsün. Bu kadar basit. Herkes rızkının, kalbinin ekmeğini yer. Ben de onlardan bir tanesiyim. Yani konuşma sebebim bu arkadaşlar. Siz de kusura bakmayın. Vallahi birkaç gündür size video atıyorum, atamıyorum. Hakkınızı helal edin. Gerçekten hakkınızı helal edin. Yani birkaç gündür ciddi anlamda hem hastaydım hem psikolojim biraz şeydi. Ben bugün çok üzüldüm. Aşırı üzüldüm. Şu güzel bebişe bakar mısınız? Hak ediyor muydu ya? 6 dakika boyunca kafası ezilerek öldürülmüş. Bunu hak ediyor muydu sizce? Belki o asansörde bu yavrucak değil de başka insan, belki çocuk olacaktı orada. Niye kimse oturup bir empati kuramıyor? Bu adam zaten zihnine bir şey koymuş. Orada birini illaki öldürecek. Ama kedi denk geldi. Kediyi öldürdü.
Çok acı bir şey. Yani gerçekten adalet sistemi benim için çökmüştür yani. Yok yani bence. Bu ülkede adalet sistemi yok bence. Hiçbir konuda yok. Saçma sapan görüyorum. İnsanlar birbirlerine laf söylüyorlar şu televizyonda veya ne bileyim sosyal medyada. Ay bana hakaret etti. Tazminat davalar açıyorlar. Dünya paralar kazanıyorlar. Yok onu mahkemeye veriyor. Onu tutuklatıyor. Bunlar tutuklanırken bir can öldürülüyor işkenceyle. Bu canı öldürülen kişi salıveriliyor mesela. Ne kadar değişik değil mi adalet? Ne kadar iğrenç bir adalet sistemi değil mi? Ve bakıyorum ki bütün insanlar artık soğumuş bir şekilde her şeyden. Kime güveneceksiniz? Neye güveneceksiniz? Neye güvenmeliyiz ya da? Hiçbir şeye. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, ne bileyim, hayvanınızı veya bilmem neye, yani kime güveneceksiniz dışarıda? Yani adalete güvenmek zorunda değil miyiz? Adalete güveneceğiz. Yani bizim güvenliğimizi kim sağlayacak? Adalet sağlayacak. Ama o da sağlamayınca ne olacak? Birisi öldürülüyor. Adam takım elbise giydiği için iyi hal alıyor. Ne kadar saçma. Bu adam sonuçta katil abici. İsterse senin karşına neyle gelsin yani? Neyle gelirse gelsin. Ne iyi hali? Senin karşına nasıl gelmesinin önemi yok ki. Bu adam sonuçta bir cani, katil. Yani o kadar saçma bir şekilde kanun işliyor ki. Ben artık çok nefret ettim her şeyden. İnanın çok nefret ettim. İnanın. Bu kadar mücadele ettik. Tabii ki ben mücadeleden hiçbir zaman yılmıyorum. Ama bence artık şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugün adliyede de söylediler. Yolda gördüğünüz bir hayvana zarar veriyor. Kendi adaletinizi bu saatten sonra kendiniz sağlayın. En güzeli bu. Ben öyle birisine denk gelsem yemin ediyorum. Fazlasıyla sağlarım adaletimi ona. Yemin ediyorum sağlarım. Artık bunu insanlara mecbur bıraktınız. Yapacak bir şey yok. Böyle bir şey. Siz çünkü adalet sağlamıyorsunuz. İnsanlar da göz göre göre bu canlara da kıydırmayacağına göre adaleti herkes kendisi sağlayacak o zaman. Böyle.
<sighs> Arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarın yeni videolarla görüşmek üzere. Şimdiden kusura bakmayın. Vallahi ben biraz daha dinleneceğim. Çok şeyim böyle gerçekten. <clears throat> İyi hissetmiyorum kendimi. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Bugün kaç kere söyledim bilmiyorum ama öpüyorum. Görüşmek üzere canlar. Kendinize iyi bakın.